Aleykümselam.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Bir dakika. Kendini tanıtsana.
Ben Cafer Kadıncıklı. Zehirli oğlum. Umut Yılmaz. Musular Köyü. İkametgah ediyorum. Başka ne var?
Yok. Tamam bu kadar.
Ee, şenliğe geldim işte. Şenlik için geldim.
Gerek var. Kim?
Turahan Pekmezci. Koçlar'da oturuyorum. Musular'dayım. Festivale girdim işte.
Bir dakika dur.
Köyü'nde
Baştan al.
Adım Yasin. Ee, Musular köylüsüyüm. Ee, şenliğe geldim.
Kimin oğlusun ya Yasin?
Tahsin'in oğluyum.
Ha, ha, tamam.
Ee, şenliğe geldim. Her sene olmasını temelli ediyorum. Bu kadar.
Sağ ol.
Ben Mevlüt'ün oğluyum. Ee, Şerefli Koçlar'da ikametgah etmekteyim. Ee, festivaliniz hayırlı olsun.
Tamam.
İsmim Murat Aral. Daha geçmişe döneyim mi?
Sen bilirsin.
Gerek yok. Şenlik hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Ben Musular Köyü'nden Mevlüt'ün oğlu Şaban Öcal, Şerefli Koçlar'da ikametgah etmekteyim. Festivaliniz hayırlı olsun.
Sebahattin Görgülü ben. Feridun oğluyum. Musularlı Feridun oğlu. Valla şenlikle ilgili de abi güzel olmuş. Her sene istiyoruz bunu. Yani kaynaşma oluyor. Birbirimizi görüyoruz. Yoksa Ankara'dayız, uzaktayız. Her zaman birbirimizi göremiyoruz. İstiyoruz bunu her zaman.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ben Şerefli Koçlar Çenyal Gazetesi'nden. Aynı zamanda öğretmenim. Etkinliğiniz de çok güzel.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu şeyin devamını diliyorum. Köylülerin bir araya gelmesi her şeyden güzel bir şey.
Ben Ekrem Alıcı, e, Halil'in oğluyum. E, şenlik, bugün yaptığımız şenlikten dolayı teşekkür ediyorum herkese. Gelenlere de, hemşerilerime de, köylülerime de, e, Büyükşehir Belediye Başkanı'na da teşekkür ediyorum. E, çok güzel. Bir dahaki yıllara inşallah devamını istiyorum.
İsmim Münfer Yılmaz, Kadıncık Köylüyüm. Musular Köyü'nün derneği hayırlı uğurlu olsun. Başarılar dilerim dernek yönetimine de, tekrarına da her şey hayırlısı olsun.
Sağ ol.
İyi eğlenceler.
Sağ ol.
Ha, seninkini kamera duymayacak.
He?
Kamera duymayacak sen sesini.
Sen şurada öğreteyim ben sana, geleceğini söyle.
Ee, <laughs> bu adam aldı bile anasını satayım. Sen hayatta uyuyorsun.
Ben biliyorum aldığını zaten. Tamam mı? Var mısın? Ben sana orada öğreteyim, gel burada konuş.
Ben söyledim söyleyeceğim.
Bütün şöyle Türkiye bir rezil ol.
Tam kullanımlık oldu şimdi.
Musular Köyü değil mi gireceğiz buna?
Ha?
Gerçi bebeler bulur da.
Sen hanım, hanımın köyü neresi oraya söyle.
He?
Hanımın...
E, o da Musularlı.
Ya otur karıştırma.
O zaman sen Haydarlısın o zaman.
He? Sen ki, kimin damadı?
Ben mi?
E benim damadım değil mi? Babam ben değilim kayınbabam.
He. <laughs> İsim olarak ya.
Kayınbaban Ahmet. E, kaynanan adı ne?
Menekşe.
E, babanın adı ne yavrum?
Necmettin mi?
Ha.
Ahmet.
Ha. Nerede kalıyorsun şimdi sen?
İzmir'de.
Ne iş yapan?
Çaktırmadan röportaj.
Ben söyleyeyim mi ne iş
Ne iş yapayım, ne iş yapayım?
Neyse şimdi yeri diye söyleyecektim ama.
Sen söyle ben bip yapayım.
Köye ne için geldin köye?
Şenliklere geldim.
Ne şenliği?
Musular Köyü şenliği.
Festivalimiz var.
Festivalına.
Ha.
Çok güzel oldu, süper oldu.
Büyükşehir Büyükşehir Belediye Başkanı.
Ta İzmir'den davet ettiler. Özellikle geldim.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz.
Çok çok memnun oldum ve memnuniyet duydum. Çok iyi geçti.
Oğlum bak İzmir'de de Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz. İzmir hep C H P'li. Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz.
Yok burada parti marti yok.
Geldim diyor. Halis yalan söylüyor.
Evet.
Hadi hadi hadi.
Adın ne ya?
Gafur Toptaş.
Ha, tamam.
Şeyde kalır çoktan. Ana olaraktan kalır değil mi?
Tabii canım. Siteye koyuyorum.
Musa'nın torunu Veli'nin oğluyum.
Kim?
Musa'nın torunu Veli'nin oğlu.
Ha.
Anam da, anamın adı Nasibe. Nasibe oğlum ne bakıyor? Bilmiyorum. Daha devam edeyim mi?
E, yeter.
Amcalarımı da sayayım mı?
He?
Amcalarımı da sayayım mı?
Say.
Yok.
Yani bana dedirme şimdi açık hepsini.
Hayır hayır. O sürmedi, biz niye sürmedik?
Hayır, ortada bir şey yok. Mal mı kaldı, melal mı kaldı? Herkes
Yok. Herkes aldı verdi dedi.
Kim?
Hepsini aldı. Şey Ya.
Eniştem kim?
Öyle bir şey yok amca. Bizim haberimiz yok en azından.